Hepinize tekrardan merhabalar dostlar. Bugün sizlerle beraber bu Twitter'da aşırı derecede ünlü olan Anoma Testnet'in bütün detaylarını sizlere anlatacağım. Ve kimsenin rehber adı altında paylaşmadığı birkaç detay var. Onu bu videoda Testnet'in temellerini anlattıktan sonra sizlere diğer videosunda da arkadaşlar ekstradan yan görevler ve Discord'da nasıl rol alınır gibi tarzında bütün işlemleri de göstermiş olacağım. Öncelikle Anoma Testnet'e giriş zor. Onu belirteyim. Testnet'e giriş yapmanız için bir kod lazım arkadaşlar. Kodlar da birçok projenin geliştiricileri tarafından birçok influencer bir kişilere verildi. Onlarda da testnet başlamadan önceki gün giriş yapanların da referans ve kod hakkı var. Onların kodlarıyla da beraber topluluktaki diğer insanlar içeriye giriş yaptı diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ben kodu nasıl elde ettim diye soracak olursanız arkadaşlar sıfır Astronika'dan aldım. O bana bu konuda yardımcı oldu. O yüzden çok teşekkür ederim onlara da. Bunun yanı sıra da içeriye giriş yaptıktan sonra maalesef ki benim referans hakkım yok. Yani sizlere kod dağıtamıyorum. Ama Telegram grubuna vesaire herhangi bir yere katılırsanız elime kod geçtiği zaman sizlere dağıtmaya çalışacağım. Şimdi bunların yanı sıra testnet'in işlemleri oldukça basit. İlk öncelikle buraya connect diyerek arkadaşlar buraya invite kodunuzu yapıştırıyorsunuz. Kodu yapıştırdıktan sonra da gelip cüzdanınızı bağlayıp içeriye direkt giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. İçeriye giriş yaptıktan sonra günlük basit görevleriniz var. Görevleri buradan checkleyebilirsiniz. Hangisini tamamlayıp tamamlamadığınızı. Bura Garapon dediği şey arkadaşlar burada spin tarzı bir şey. Ekstradan burada haritanın her belirli yerlerinde baloncuklar var. Bu baloncukları topladıktan sonra gördüğünüz gibi hem yüz point kazanıyorsunuz. Kazandığınız pointin yanı sıra da burada günlük toplamanız gereken sayıyı gösteriyor. Yani otomatik olarak günlük iki binlik kadar bir rakam elde etmiş oluyorsunuz. Günlükte bildiğim kadarıyla iki veya üç free spin hakkı veriyor. Onları da burada Garapon'dan çevirerek elde edebilirsiniz. Bunların yanı sıra burada bir büyücü arkadaş var. Büyücü arkadaşın yanına gelip enter tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar burada çok ama çok basit görevler var. Twitter'ınızı bağlama, Discord'unuzu bağlama ve cüzdan bağlama tarzında tam hatırlamıyorum üç tane olması lazım. Bu üç görevi tamamladıktan sonra burada şimdilik görevleriniz bitiyor. Bunların yanı sıra oyunda Fitcoin mantığı var. Bu Fitcoin'le Garapon'dan spin çevirebilirsiniz veya arkadaşlar Bitcoin'in on beş saniye içinde fiyat hareketi tahmin etme oyunu var. Onu da sizlere şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Burada gördüğünüz gibi işte çarpanlar var leverage olarak. Hepsi, bütün çarpanların gördüğünüz gibi burada Fitcoin cost'u var. Benim nasıl bir taktik yaptığımı da sizlere göstereceğim. Öncelikle buraya gelip şurada bisiklet var. Bisiklet çeviriyoruz maalesef ki. Testnet'in nasıl bir amacı varsa artık. Burada Fitcoin kısmına gelip Start Mining diyerek Space tuşuna veya gördüğünüz gibi mouse'un sol tuşuna basarak buradan Fitcoin kazanıyorsunuz ve günlük bin adet Fitcoin hakkınız var. Bunu da Bitcoin fiyat tahmini oyununda beş x pariteyi kullanıyorum. Onun da bana cost'u yüz otuz veya yüz seksen olması lazım. Biraz sonra tam anlamıyla görürüz. Geri kalan cost'larını da Garapon'dan spin çeviriyorum arkadaşlar. Ben şimdi buradaki bin Fitcoin'i kasıp hemen geleyim diğer detayları anlatalım. Şimdi buradan son Fitcoin mining kısmını da bitirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi günlük bin tane adet şey hakkımız var. Şimdi Bitflip kısmına gelip arkadaşlar Bitcoin tahmin oyununa geldikten sonra benim her zaman yaptığım şey şu. Gerekli tutarları buraya yazdım. Bastık. Ama anladığım kadarıyla bet size beş bin, bir yanlışlık yaptım. Orayı ben on bin yerine bin yazmışım arkadaşlar.
Olsun, kazanırsak altı bin puan alacağız. Ama bugünkü Fitcoin mantığına çok harcadım. O yüzden geri kalan puanları Garapon'da harcayacağım ve gördüğünüz gibi kazandık. Ve şimdi Garapon'u harcamaya geçelim. Şimdi çok da önemli değil açıkçası. Şimdi buradan da gelip Garapon'a gelip arkadaşlar şurada elli Fitcoin karşılığında Garapon satın alıyorsunuz ve burada spin diyerek, umarım burada da sarı toplar düşer. Sarı top düşünce e, puanı elli bin falan. Burada da aşağı doğru indiğimizde de bakalım, şimdi çeviriyoruz. Beyaz toplar geliyor. Yani şimdi kaç tane top çevirdim. Hepsi de beyaz top geldi. Buradan da bir puan gelmedi. Bugün bizim için Anoma Testnet aşırı karsız geçti. Bunu da söylemiş olalım. Ama genel nasıl yapıldığını anladınız. Dediğim gibi bu işlemler gayet basit. Ve gelip günlük olarak da şunları topladığınız zaman zaten günlük yirmi tane çıkıyor haritada. E, bug'da olan kişiler varmış. Bir tane eksik oluyormuş falan. Video sonrasında ben bunları da tamamlayacağım. Anoma'nın e, topladığı yatırım ve detaylarına gelecek olursak bir kaynağa göre arkadaşlar ben yüz yirmi milyon yatırım aldığını gördüm. Pardon, yüz otuz milyon. Ama burada da CryptoRank üzerinde de altmış milyonluk bir yatırımı var. E, testnet'in içerisinde de oldukça az kişi var. Benim rankım dört bin üç yüz on bir. Büyük ihtimal bugün e, yaptığım başarısız işlemlerden dolayı beş beş buçuğa kadar atar. Yarın kazanımımla beraber kazanırsam eğer yine bu ranklara gelirim. Total on beş bin kişi civarında kişi olduğunu biliyorum ben. Bu sayede de, de atacağı airdrop değerli olabilir. Fakat ekibin yapacağı hamleler ve stratejiler de önemli tabii airdrop kısmında. Şimdilik bu kadar. Telegram kısmına gelirseniz sizlere kod için yardımcı olmaya çalışırım. Ama dediğim gibi söz vermiyorum. Çünkü ben kod dağıtamıyorum dostlar. O yüzden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.